Siverek'te yağışlı hava sebebiyle direksiyon hakimiyetini kaybeden iki otomobil sürücüsü çarpıştı. Araçlar çarpışmanın etkisiyle bir iş yerinin içine girdi.
Evet, dükkan o. Süleyman abinin.
Kaza sabah saatlerinde Siverek ilçesine bağlı Rüştü Küçük Ömer Caddesi üzerinde meydana geldi.
Resmen araba girmiş ha. Vay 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 vay. Süleyman abinin dükkanına araba girmiş vallahi. Evet.
Edinilen bilgiye göre sürücüsünün ismi öğrenilemeyen iki otomobil çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle her iki otomobil yol kenarında bulunan bir iş yerine girdi.
Evet, dükkan o. Süleyman abinin dükkanına araba girmiş. Vallahi Süleyman abinin dükkanına araba girmiş. Hı? Bizim resmen araba girmiş ha. Vay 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 vay. Süleyman abinin dükkanına araba girmiş vallahi. Evet. Vay vay vay.
Market önünde bulunan tezgahları yıkan ve markette hasara meydan olan araçlarda da maddi hasar meydana geldi.
Abinin dükkanına araba girmiş. Hı? Bizim resmen araba girmiş ha. Vay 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 vay. Süleyman abinin dükkanına araba girmiş vallahi. Evet. Vay vay vay. Girmiş ha. Vay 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 vay. Süleyman abinin dükkanına araba girmiş vallahi.
Şans eseri kazada yaralanan olmadı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Evet. Vay vay vay. Evet, dükkan o.